Merhaba, bugün nasılsın? Her vücudun bir öyküsü var. Her kalp atışının da bir öyküsü var. Bugün sizlerle tiroid videosunu hazırlıyorum. Hipertiroid, e, boğaz bölgemizin mavi rengin, boğaz çakramızın, boğazımızda ifade edilemeyen duyguların, anne ve baba arasında kalmış dürtüsellikteki, çocukluktaki e, rahatsızlıkların şimdiki halinde, ileriki versiyonunda oluşturduğu tiroidler. Hipertiroid meditasyonuyla şimdi sizin yanınızda olacağım eğer izin verirseniz. Gonca Armağan Kaya olarak bu yolculuğa benimle çıktığın için teşekkür ederim. Öncelikle kendini rahat hissedebileceğin bir yerde olmanı istiyorum. Rahatlamak, dengelemek için çıktığın bu yolda hem fiziksel, hem ruhsal, hem de zihinsel bir denge oluşturmak için buradasın. Oturduğun yeri hisset, rahat olduğunu hisset, mutlu olduğunu deneyimlemek için çıkacağın bu yolculukta sen şu an benimlesin. Rahat bir alandasın, güvendesin. Omurganın dik olduğundan ellerini rahatça dizlerin üzerine koyabilirsin. Derin derin nefesler alabilirsin ve sadece nefesini alırken sanki yanında mavi menekşeler, mavi orkideler, mavi kelebekler uçuşuyor. Bugün o lacivert mavinin yolculuğunda, hani üzerinde giydiğin kıyafet vardı, mavi bluzun üzerinde simli altın renkli olan bir kelebekler dünyasına yolculuk yapmıştın. Aynı o bluzundaki kelebek haritası gibi sen de bugün kelebeklerin dünyasına özgürleşmek ve mutluluk katmak için bu yolculuğa çıkıyorsun. Kelebekler, masmavi kelebekler. Şimdi güzel arkadaşım, o masmavi çiçekleri koklarken, mavi kelebeklerin yanında olduğunu hissederken, derin derin masmavi çiçekleri koklarken, o güzel kokuyu burun deliklerinden boğazına doğru aktığını hisset. Her aldığın nefeste sadece nefesine odaklan ve burundan aldığın nefeslerle karnın, göbeğin şişerken o nefeslerle birlikte tazelendiğini, hava akışının beynin üst taraflara doğru gittiğini, seni rahatlattığını, seni huzura kavuştuğunu hisset. Nefesini tuttuğunuzda yavaşça tuttuğunuz nefesi vermeye çalışın arkadaşlar.
Aldığınız nefesi tutun. Tuttuğunuz nefesi yavaş yavaş verin. Çünkü siz nefesinizi verirken zihninizde dolaşan düşüncelerin, duyguların akıp gitmesinden, geçmişteki hatıraların, anıların, duyguların, düşüncelerin vücudundan, ruhundan, hücrelerinden yayılıp gitmesine, akmasına bugün izin ver. Ve bu süreçte zihnin sakinleşsin. Issız bir adanın karşısında masmavi denize uzanan o kelebekler vadisinde olduğunu hisset. Masmavi çiçekleri hisset. Ve şimdi tiroid bölgesine odaklanarak dikkatini boğazına doğru ver. Boynunuzun iç kısmında tiroid bezinizin olduğu bu yerlere, bu bölgeye odaklanın. Dikkatiniz burada olsun nefesinle beraber. Bu bölgeye odaklanırken bu enerjinin, bu pozitif duyguların boğazından timülüs bezine doğru, oradan mideye doğru, oradan bağırsaklarına doğru ve senin cinsel kimlik bölgene doğru akmasına izin ver. Bacaklarından, ayaklarından, ruhundan, bedeninden, hücrelerinden, enerjik bedeninden akmasına izin ver. Sen nefesini verirken tüm negatif duyguların, gerginliklerin, korkuların, üzüntülerin, sana ait olmayan ama seninmiş gibi taşıdığın o bütün duyguların akmasına izin ver. Hatırlıyor musun? Kocaman, simli bir kelebeğin dünyasında bir sürü kelebekler var. Deniz kenarındaki vadide toplanmışlar. Ve sen o deniz kenarındasın. O vadinin yanındasın. Geceleyin gökyüzünü kapatan, örten lacivert örtünün üzerinde parlayan yıldızlar gibi ışıldayan bir sen varsın. Denizin karşısında, denizin maviliğinde, gökyüzünün maviliğinde, masmavi kelebeklerin olduğu yerde parlayan bir yıldız olduğunu hayal et. Oradasın. Ne kadar güzel kelebekler. Ömrü bir gün bile olsa orada seni mutluluğunla deneyimlemek için beraberler. Belki çocukluğunda annenle babanda yaşadığın o anda, o yerde, o güzellikte annene sarıl, deniz kenarında, belki masmavi çiçeklerin, ağaçların olduğu o yerde Onun göğsüne sarıl. Onun yumuşak karnını hisset. Bazen sinirleniriz, öfkeleniriz. Bazen sesimiz yükselebilir. Bazen korkabiliriz, üzülebiliriz. Ve o zaman kendimizi kırılgan anlarımızda bir yumuşak karın ararız. Bazen annemizin karnı, bazen babamızın kalbi. O sevgi ve güven duygusunu arayış içindeki huzuru hisset. Ve deniz kenarında annene sarılırken denizin dalgalarının yavaş yavaş şilop şilop diye senin tenine değdiğini, seni serinlettiğini, sana huzur verdiğini hisset. Bazen annenle baban kavga ettiği zamanlarda içine tuttuğun o öfkeleri, söyleyemediğin duygularını, içinde tuttuğun o hüzün şarkılarını, belki annen baban bir turşu için o limon tuzundan olacaktı, yok sirkeyle olacaktı diye tutturduğu basit çocuksu kavgalarının aslında hepsinin içi boş ve bir anlam ifade etmeyen, sadece o an olması gereken şeylerden ibaret olduğunu hissederek onlara anlayış gösterebilirsin güzel arkadaşım. Bugün buradasın. Bugün o yolculuğun eşiğinde, o olaylara tanık olmuş bir sen olarak her şeyi geride bırakmış, her şeyin güven ve sevgi duygusuyla perçinleşerek iyileştiğini hissettiğin o yerdesin. Annenin yanındasın, deniz kenarında. Etrafında masmavi çiçekler var. Masmavi kelebekler. Belki masmavi inciler var denizin üzerinden sana doğru yaklaşan. Hissediyor musun? Her şey senin için o kadar güzel ve anlamlı ki. Deniz kenarındaki suların tek tek bacağına, eline, kollarına, yüzüne doğru değdiğindeki ferahlığını, okyanus kokusunun seni ne kadar rahatlattığını hissedebiliyor musun? Artık gözyaşlarını bıraktığın ve şu anki sen olarak kendi yetişkinliğindeki o çocuk haline bakarak onu da kucaklar mısın? Bugün hep başkaları için yaşadığın, başkaları için kırılıp üzüldüğün, başkalarının kırgınlıklarını ve kızgınlıklarını, korkularını, öfkelerini, kendi hüznün ve duygun sandığın yerden çıkarak, gölgelerinden özgürleşerek, mutlu olmaya cesaret ettiğin bu alanda şimdi kendi mutluluğunu yeniden inşa etmek için buradasın. Şimdi buradasın, artık büyüdün. Sağlıklı bedeninle mutlu, huzurlu, coşkulu, neşeli bir şekilde yeni haline tanışırken enerjin dengede.
Her hücren sağlıklı, her hücren mutlu, her hücren taptaze ve enerji dolu. Vücudunun her bir ihtiyacı olan bu süreçte, bu yolculuk hızlanırken, birlikte seninle ilerlerken, evet diyorsan, hayatı evet diyerek deneyimlemek için bana da izin veriyorsan, daha mutlu gülümseyen yüzlerle, hayatı daha kararlı adımlarla atarak, yeni yaşam yolculuğunu keşfetme kısmında sevgi ve güven duygusunun dengesinde ve huzurunda fark ettiğin, kabul ettiğin, kendin ve yaratılan her şeyin hayırlı bir şekilde olması gerektiği gibi olduğunu hissederek içindeki çocuk fısıltılarının daha mutlu, daha huzurlu, daha evet diyerek keşfettiğin bu yolculuktasın. Annen seni çok seviyor ve sen annene çok güzel sarılıyorsun. Masmavi çiçeklerin kokusunu hissediyorsun. Huzur dolu okyanustaki suların ayağına değen, yüzüne değen o güzel harmonisinde deniz sularıyla birlikte tazelenen nefesinle beraber boğazındaki bütün hücrelerinde tazeleniyor, biliyor musun? Hipotiroidin, hipertiroidin senin için kattığı farkındalıklı durumu artık fark edebilirsin, öyle değil mi? Tiroid bezin artık dengeli ve huzurlu. Okyanusun o küçük damlaları ile beraber boğazına değdiği her bir zerresinde sana huzur, mutluluk ve enerji ile birlikte denge getiriyor. Enerji ile birlikte tazelenen tiroidlerin artık güzel çalışmaya başlıyor. Kendin olduğun her haline mutlu ve güçlü. Her hücrenin sağlıklı, enerji dolu, vücudunun tüm ihtiyacı olan ve hızla, daha hızlı, daha güzel her geçen gün yepyeni, mutlu ve gülümseyen yüzünle daha sağlıklı, daha güçlü, daha başarılı, daha emin adımlarla yetişkin halindeki o içsel çocuğunla beraber kötü günleri geride bıraktığın, kendi çocuksu fısıltılarının, belki mutluluğa bir adım daha cesaretle yürüyebildiğin bu alanda mutlu olmak için varsın. Şimdi burada sağlıklı yaşama dair kalbindeki düşünceleri, bedeninin ruhunun uyumlu halini, vücudunun boğazındaki tiroidlerin bir orkestra şefi gibi bütün organlarını da yöneterek, beynindeki bütün duygularla barışarak seninle bir harmoni içinde güvenle desteklediğinin farkında mısın?
Evet, artık istediğin şeyi yapabilecek güçte, kuvvetli ve dengede olduğunu biliyorsun. Kendi mutluluğunun, kendi duygularının ve düşüncelerinin kalbinden zihnine doğru akarak, dilinden kelimelerin güzel bir şekilde cümlelere dönüşerek, hayatını yeniden şekillendirmek için çıktığın bu yolda düzgün kelimelerle konuşarak, hayatını ifade ederek bugün mutluluğu, maviyi, mutluluğun harmonisini seçtin. Kah çiçeklere dokundun, kah denizden gelen incileri keşfettin, kah annenin kucağında sevgi dolu, mutlu dolu güven ve sevgi duygusunu yeniden perçinledin. Bugün buradasın. Başlamalı ya da bitmeli dediğin yolculukların arasındaki dengeyi oluştururken burada o huzurun, o okyanus sularının elinden ayağından değerek bütün vücudundaki hücrelerin, kemiklerinin, duygularının, organlarının, midenin, kalbinin, ruhunun, ayaklarının, gözlerinin, kulaklarının, burnunun, dişlerinin, ağzındaki, bütün boğazındaki, bütün vücudundaki organların tıpkı bir bebek gibi tazelendiğini, okyanus sularıyla arındığını hissediyorsun. Bugün hayata tekrar mutlu gözlerle bakmak için buradasın. Ve sen de bu yolculuklarda bana eşlik ederken bu yılın son günlerinde tekrar kendine inandığın bu yolculukta kendini sevmenin coşkusuyla beraber güzel egzersizler yaparak, vücudunu olumlu düşünce ve duygularla besleyerek, bulunduğun şartların en iyi şartlar olduğunu kabul ederek bu yolculukta seninle beraberim. Yapabileceklerin en iyisini yaptığın için, okyanustan gelen güzellikleri keşfederek, kırılganlıkları bir kenara bırakarak, sadece yaşam yolculuğunda mutlu, huzurlu, başarılı, güçlü ve kendinden emin, sevgi dolu halinle hayata tekrar yeniden merhaba demek için boğazında oluşan bütün duyguları temizlenmesine, arınmasına ve bu duyguların ruhundan, bedeninden, hücrelerinden yepyeni versiyonlarıyla gitmesine izin verdiğin için teşekkür ederim. Bu yolculukta, bu huzur yolculuğunda, bu masmavi yolculukta, Kelebekler Vadisi'nde, mavi çiçeklerde, okyanusun mavi inceliklerinde senin için hangisi çok daha iyi geliyorsa onu bugün kucaklayarak, bugün kendine evet buradayım, boğazlarımı seviyorum, gözlerimi seviyorum, kulaklarımı seviyorum, midemi seviyorum.
Ciğerlerimi seviyorum, ellerimi seviyorum, ayaklarımı seviyorum. Bütün organlarımı yöneten beynimle beraber boğazımda yeniden canlanan duyguları oluşmasını ifade eden, etmeme izin veren, güzel kelimeler söyleyen ve bugün mutluluğun mavisinde bana izin verdiğin için, bu yolculukta bana eşlik etmeme izin verdiğin için teşekkür ederim. Okyanusun derinliklerine dalmaya gittiğin o yolculukta derine, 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 daha derine gittiğin için teşekkür ederim. Huzurda olduğun için teşekkür ederim.